Ve kalbim kırık bir şekilde döndüm. Düşünün, bütün milletlerin marşı çalındı ama bizimki, bizimki bayrağımız bile çekilmedi. <laughs> Sersem herif, sen niye ağlıyorsun?
Siz ağlıyorsunuz diye. Çok dokundu da.
Geç yerine.
Peki.
Ama anladım ki ağlamakla bu iş hallolmaz. Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He?
Hı?
Hadi.
Hadi hadi. Edirne.
Tamam, çık dışarı.
Peki hocam. Bu kadar basitmiş mi?
Geç denizi.
Geçemem.
Niye?
E yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs>
Ben bu yaz neredeydim? Aptal, o zaman uç.
Peki uçayım.
Ha? Nereye geldin?
Nereye?